Arkadaşlar selamünaleyküm. Arabamın ön panjurunun olduğu yerde, camın panjurunun olduğu yerde bunlar kırılmış. Bunları şimdi nasıl tamir edeceğimi göstereceğim. Şunu ben araştırdım. Muğla'nın Datça ilçesinde bir arkadaşta buldum. O da biraz fiyatını fazla söyledi. 650-700 lira diye. Dedim kendi kendime burada bir çözüm üretip yapacağım. Arkadaşlar böyle nalburdan gittim. Tavan U. Bazen alçıpan işi yapıyordum ben. Tavan U aldım. Bundan aracımın boyuna kadar kestim. Şimdi hem şuradan bir tane vida atacağım, hem de karşıdan bir tane vida atacağım. Sonra aldığım silikon ile yapıştıracağım. Arkadaşlar o U'yu hem buradan hem de diğer taraftan vidaladım. Hem karşıya nikelaj şeklinde güzel bir görüntü oldu. Hem de böyle vidaladım. Şimdi üzerinin plastiğini takacağım. Sonra son görüntüsünü tekrardan videosuna çekeceğim. Arkadaşlar silikonla da yaptım. Böyle plastiğini fitilini de üzerine geçirdim. Erik gibi oldu. Şu poşeti ben su gelmesin diye üstüne koymuştum. Artık bunun da bir önemi kalmadı. Bu şekilde hallettim. Tertemiz de oldu. Böyle bir sorunu olanlara tavsiye ederim. Nalburdan bir tane tavan U, bildiğimiz alfabe harfindeki U, ondan alacaksınız. Bir tane silikon, sonrasında artık silikonla yapıştırabilirsiniz. Ben sağlam olsun diye vida attım köşelerinden. Bu şekilde de halledebilirsiniz. Peki, hayırlı günler.